Arkadaşlar merhaba. 24 Nisan 2022 Pazar günü gündüz programında Sha Tin Hipodromu'ndayız. Sha Tin'de bugün tam 7 koşulu bir program var. Ve hemen biz de çalışmalarımızı yaptık. Tahminlerimizi hemen size aktaralım arkadaşlar. Evet, orada birinci koşu, ya oradaki beşinci koşu, bizdeki birinci koşu bu şekilde takip edelim. Burada Pazar günü tam 11 tane safkan birinci koşuda start oluyor. Bu yedili plasenin de başlangıç ayağı bu arkadaşlar. Evet, burada Sha Tin'de 1 numaralı Beauty Joy diyoruz Zac Purton'la. 4 numaralı Turin Red Sun Alexis Badel'le ve 7 numaralı Circuit 3 arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu 3 tane safkan 1, 4 ve 7 numaralı safkanlar burada yeteri kadar burayı geçmeye yeterli diye düşünüyoruz bir şekilde. Tabi burada aslında 3 numaralı Savo Queen var takip ettiğimiz safkan Joe Morey'la. Dileyenler onu da ilave edebilirler. 1, 4, 7 ve 3 şeklinde. Evet, şimdi ikinci koşu yani altılı ganyanın başlangıç ayağı oluyor bu arkadaşlar. Evet, burada şimdi bu 20 milyonlar falan bunlar Hong Kong doları, onlar kafanızı karıştırmasın sizin. Burada tam ikinci koşuda altılı ganyanın ilk ayağında 11 tane safkan var. Evet, baktığımız zaman 5 atla geçeceğiz buraya. 6 numaralı Sight Success Zac Purton'la ilk atımız bizim. 8 numaralı Master 8 Karis Teetan'la. 2 numaralı Wellington Alexis Badel'le. 1 numaralı Skyfield B. Shin ve 10 numaralı Lucky Express Andre Hamelin'le. Evet, burada baktığımız zaman 6, 8, 2, 1 ve 10 numaralı safkanlar burası için gayet yeterli görüntü içerisindeler arkadaşlar. Evet, şimdi 7. koşuya geçiyoruz. 7. koşu, özür dilerim, 3. koşuya geçiyoruz. Yani oradaki 7. koşu bizdeki 3. koşu. Altının da ikinci ayağı burası. Arkadaşlar toplam 14 tane safkan var. Şöyle içine almaya çalışacağız ama biraz zorlanacağız. Evet, burada bu 14 tane safkan içerisinde tam 7 tane safkana yer veriyoruz. Bu ilk iki ayak çok zor yani. Burası altılı ganyanın ikinci ayağı arkadaşlar. 6 numaralı Beauty Mission Joe Moreira ile 8 numaralı Solid Impact ikinci atımız Zac Purton'la, 9 numaralı Kumasi. Evet, daha henüz gördüğünüz gibi bir birinciliği yok ama biz bir şekilde yazıyoruz bu C'ye Ho. 7 numaralı Pins Prince Alexis Badel'le, 1 numaralı Setanta Beishin ve 3 numaralı Nico Niquanti, son olarak da 2 numaralı California Concord. Burada Jerry ile. Gördüğünüz gibi eksi 3 kilogram burada göstermişler. Apranti indirimi almış. Burada da mesela Wong'un aynı zamanda eksi 5 apranti indirimleri var. Evet, bu şekilde yeni bir chart göstererek size. Uzun uzadıya tabii bunları şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. 6, 8, 9, 7, 1, 3 ve 2 numaralı safkanlar burada. Tam 7 tane atla geçecekler burayı. Geçeceğiz burayı. Evet, şimdi buradan dördüncü koşuya geçiyoruz. Yani altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hatırlatmalarımızı yapalım. Yine böyle bu Golden Sixty çıktı meydane. Bakalım ne yapacak bu Golden Sixty bugün. Evet, yani burada tabii biz bir numarayı tek atmak durumundayız. Otomatikman yani safkan geçilmiyor bir türlü. Hayır, işin kötü tarafı geçecek safkan yok. Yani bir tek bu işte 2 numarayla bu belki 8 numara biraz atraksiyonda bulunabilir. Burada 1 numara Golden Sixty otomatik bir tek yani bu. Otomatiğe bağlanmış bir tek oldu bu artık. Ama dediğim gibi More Than This 2 numara ve 8 numara çok dikkat. Zac Purton ve Karis Teetan bunu kovalayacaklar bu sefer. Hani oynamak isteyenler, bahis oynamak isteyenler 2, 1 ve 8 arasında da böyle kombine bir şeyler yapabilirler istiyorsanız. Evet, şimdi 5. koşuya geçiyoruz burada. Arkadaşlar 5. koşu. Evet, 5. koşuya da baktığımız zaman burada 10 tane safkan var. Arkadaşlar bu 10 tane safkan içerisinde <clears throat> bir tane alternatif bankomuz var. O da 1 numaralı Russian Emperor. Bu Russian Emperor zaten bu grubun üstünde, bakın zaten 123 rating puanı var burada. Yani bunları takip ediyorsunuz bilmiyorum. Burada Russian Emperor artık bu yani bir kere birinci geldi ama bu grupta yine birinci gelecek durumda. Tabi burada onun çok büyük bir rakibi var. 8 numaralı Romantic Warrior inanılmaz iyi bir safkan. Bunu hep izliyoruz zaten. Karis Teetan biniyor üzerine. Ve 4 numaralı burada Columbus County Joe Morrell'la da sürpriz peşinde gidecektir. Bu yani 1, 8 ve 4 diyoruz normalde ama bir Russian Emperor iyi gününde bunların hepsini yer, harcar, bitirir. Romantic Warrior eğer o şu seriyi zaten devam ettirmek istiyordur muhtemelen. Yine birincilik serisine.
Ben olsam 1-8-4 geçerim arkadaşlar. Yani Alternatif Banko 1 Russian Emperor'ın zamanı geldi. Burada çünkü buradaki gibi birincilikler almadı. Ama Safkan çok daha kaliteli. Bakalım ne olacak bu yarışta. 1-8-4 dışına kolay kolay çıkacak gibi durmuyor. Evet, şimdi tabela ayağına geldik 6. koşuya. Şimdi 6. ve 7. koşular gerçekten çok zor. Tam 14 tane safkan var burada yine. Evet, 7 numaralı Golden Empire'dan başlayalım burada Zac Purton'la. Arkadaşlar burada ilk 3 atımızı mutlaka yazalım küçük kuponlarda. 12 numaralı Super 10 Lyle Hewitson'la. 2 numaralı Beauty Life Joe Morey'la. 1 numaralı Circuit Stellar Karis Teetan'la. 4 numaralı Pegasus General Harry Bentley ile. 10 numaralı Smoothies Matthew Poon. Bakın Matthew Poon da apranti, eksi 2 kilogram almış. Bu Jerry Joe, o da öyle. Evet, 10 numara dedik ve son olarak da 3 numaralı Maldives diyoruz. Maldives zaten bizim takip ettiğimiz bir safkan. Bir işin ne burada. Aslında Maldives'in zamanı geldi. Bakalım AGF'si nasıl çıkacak ona. Bu safkan arkadaşlar. 7, 12, 2, 1, 4, 10 ve 3 şeklinde burayı tam 7 tane atla geçeceğiz. Son ayaktayız artık. 11. koşu orada olmuş oluyor. Zaman açısından tabii böyle oluyor arkadaşlar. Evet. Bu son koşu, 7. koşudayız. Burada tam 13 tane safkan var. 6 tane safkan yer verdik. 6 numaralı Majestic Star burada aprantisi CLCO ile eksi 3 kilo yine indirim almış apranti olduğu için. Evet, 11 numaralı Karis Teetan bindi Lucky With You. 2 numaralı Trillium Win Alexis Badel. Bu da iyi bir safkan aslında ama bozuttu bu aralar. Sola doğru gidiyor bu arada söyleyeyim. Yani sağdan sola doğru gidiyor. Yani en son yapmış oldukları koşu solda. 3 numaralı Blaze Warrior Joe Moreira, 1 numaralı Duke Way Chadwick'le ve 7 numaralı Keep You Warm Zac Purton'la. 6, 11, 2, 3, 1 ve 7 numaralı safkanlar arkadaşlar burada. Böylece Şatin'le ilgili de günün sonuna gelmiş oluruz. Başka bir yarış kalmıyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi 11 koşu normalde. Biz burada tam 5. koşudan itibaren başladık. 1. koşudan itibaren başladık. Yani 1. koşu derken 5. koşu bizim 1. koşu olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde Sha Tin'le ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Tahminlerimizin sonuna geldik. İyi bir pazar sabahı geçirmenizi diliyoruz arkadaşlar. Keeneland ile ilgili de akşam çok güzel bir çalışmamız var. Tam 3 tane tekimiz ve bir tane de alternatif bankomuz var Keeneland ile ilgili Amerika. Ama onun için premium üye olmak gerekiyor. Evet, bu şekilde Mark Sport tahmin yurt dışı yabancı yarışlarda arkadaşlar sizin ekranlarınıza getiriyoruz, taşıyoruz. Bizimle beraber olmanın tadına varın arkadaşlar. Para kazanmaya çalışın çünkü güzel bir imkan bu. Kendi aklınıza koyduktan sonra başarılı bir sonuç elde edeceğinizi düşünüyoruz. İyi bir pazar günü geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.